Kanka şimdi nerede kalmıştık?
Ama bir şey diyeceğim, ben dublaj yoksa izlemem ha. Altyazı sevmiyorum.
Nasıl yapacaksın? Orijinal mi izleyeceksin?
Hı?
Orijinal mi izleyeceksin? Yani alt yazı.
Yok, orijinal izlemeyeceğim işte. Dublajlı. Dublaj olacak.
Ha, sarmaz o zaman. O zaman sarmaz bak işte.
Lahmacun böyle Türkçe falan konuşacak. Normalde Japonca ya dizinin aslında.
Harbi oğlum niye Japonca? Bazı Almanlar var arada.
Japonca mı?
Yok ya bence. Oral hiçbir şey aramıyorsun değil mi şu an? Bana bir doğru söylesene. Şu an ne yapıyorsun? Bu savaş arenasının yanında daha Oğlum bir şey diyeceğim bak.
Piglin aldım.
Şans mı bilmiyorum ama şu savaş arenasının etrafında daha çok canavar doğuyor. Spawnlanıyor.
Bilmiyorum ki.
Tesadüf.
Karanlık mı ki?
Ne yapsak ki?
Sıkıntı olmuş yine.
Ha, oğlum bu oyunda CTRL koşuyorduk değil mi? Ben diyorum ne oluyor? Oranın evine bakın.
Kötü mü?
Ya Rama benziyor. Neyse ben şu oğlum. Şimdi şuradan bir bakayım ben. Tamam. Şuradan bir orala girelim. Pardon, yanlış oldu. Şimdi şöyle bir düzenleme yapacağız. Şimdi ben eve giriyorum. Evde yeni katlar yapacağım. Yani ev çünkü çok küçük yani. Oral eve gelsene ben de Oral.
Bekle geliyorum.
Evin kapısında bekliyorum seni. Oral şimdi bak şu evi biraz büyütmemiz lazım. Gel şuraya. Neredesin lavuk?
Geliyorum la bekle bir ya. Heh.
Tipe bakalım. Heh, gel. Gel. Heh, gel.
Hı.
Tamam buraya geç. Bakayım dur. Şunlar gereksiz, bunları koy. Tamam. Neredesin?
Buradayım.
Ebeğin amındayım. Ha, şimdi gel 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 gel. Şimdi aşağı iniyoruz. Senle. Aa bura mı? Unuttum oğlum evi. Üçüncü kata iniyoruz. Vallahi evi unuttum bu arada. Şu an ev neredeydi? Şuradaydı dördüncü kat. Oral kayboldu zaten. Gelemiyor bile.
Geliyorum la geliyorum.
Oğlum bura niye karanlık lan? Bura ben bırakırken böyleydi.
Bilmem ben kırdım herhalde.
Senin ben beni. Kılıçla gez kılıçla. Etrafta kılıçla gez de bir yerleri kırma yanlışlıkla. Heh,
Ha, doğru diyorsun.
çok zeki bir adamım. Bak burada ne var?
Oradan ama koridoru.
Burada bir şey varmış. Bu ne?
Ahrazlar koridoru falan var.
La Yiğit bir tane sandık bulduk la biz. Demir set falan vardı içinde.
Murat Seks balonu ne kanka? Çıkmaz sokak. Girme cürümcü oya ora.
Sakat seni. <laughs> Neredesin?
Cürümcü oya ne? <laughs>
<laughs>
Cürüm,
Engelli orası seni.
cürümcü ne?
Kanka evin içinde balkon var.
Oranın koridoru.
<laughs> Oyda.
Hapishane, hapishane mi? Oo. Onun oğlu koruma.
Ses yok hepsinde gerizekalı.
Aa sen daha yeni mi görüyorsun onları?
Kaynatıcılar hapis tutulur.
Sen daha burayı yeni mi görüyorsun harbi bu katı?
Oho. Yo. Kaynathane burada zaten.
<laughs> Kayınatane.
Başka ne var? Eğlence alanı seks.
Burada <laughs> ne yazıyor bak.
Direkt mas yeri.
<laughs> Sen bayağıdır <laughs> sen bayağıdır yoksun değil mi orada?
Direkt seks. O, Oral'ın Oğlum Oral'ın sürtünmeli ne?
Burada uzun yazdı bunlar ama.
<laughs> Yok sürtünme de bence yazdım bu arada.
Ya uzunun ben amını şimdi ya.
Sürtünme şimdi hepsini uzun yazdı. Ha oho da sen yazdın herhalde. Oh yazıyor.
Ha, uzunum var ya uzunun.
<laughs>
O uzunun amına koyayım ben.
Okulda görüşeceğiz ama okulda görüşeceğiz. Oha çok zıplıyoruz lan.
Oğlum, onunla zaten beraber
Oyunda bir an Backrooms'tan bu oyuna geçince.
Burası gayrethane miydi?
Ok.
görüştük zaten onun.
Gayrethaneye geldim ha.
Nerede? Oral gel gel Oral. Oral nerede? <laughs> Kaynathanede oturuyor.
Buradayım ben.
Gayrethaneyi büyüteyim mi ben? Ne yapayım? Gayrethane önemli bir yer çünkü.
Kaynathane abi. Oğlum yatakhane normalde burası ya. Kaynathaneyi kim kırdı?
Dur dur ben tekrar koyacağım, ben kırdım.
Herhalde ben yaptım.
Gerizekalı Oral, Oral koydu. Kırdı. Oral nerede? Oral beni bekle Oral. Şşt, Oral.
Ben ya.
Oral nereye gitti lan?
Buradayım ya. Burada.
Gel şuraya Oral. Nerede lan Oral? Kaynathaneden çıkamıyor ki kaynathane.
Cürümcü Oral.
Cürümcü Oral.
La buradayım ya, görmüyor musun?
Aa, Oral bizi bırakıp gitti la.
Allah Allah.
Oral nerede?
Buradayım ya oğlum bak.
Oral yok.
Ciddi ciddi kaynatıp gitti la bize. Böyle olsun la Oral. Bir daha benimle konuşursan seninle ben.
Mehmet. Mehmet. Mehmet ebenin amındayım.
Oral nerede? Şş, Berkay, Berkay Oral nerede?
Bilmiyorum ki.
Ebenizin
Oğlum bakıyorum
Ne?
amındayım ebeniz.
bak yukarılara bile bakıyorum.
Uyuyamıyorsun.
Yok.
Sen bir de gel benimkine. Neyse.
Bekle sen nerede bu?
Oğlum salak mısınız ama?
Kapı kendi kendine açıldı az önce. Kapılar kendi kendine açılıyor la.
Oğlum ben gidiyorum la. Ben gidiyorum ve uyumaya gidiyorum.
Oğlum çok korkuyorum.
Oğlum Oral'ı ne güzel gezdiri.
Gitme.
Lan gelsene şuraya. Zorlama boş yok. Girme boşuna. Bana yazıyor burada.
Ne yazıyor la?
Gel gel oğlum gelsene şuraya. Beni takip et bir Berkay.
Ha büyü. Oğlum daha fazla büyütme, daha fazla büyütme, daha fazla büyütme. Şş, yeter lan gayrı.
Tamam dur dur yeter yeter. Dur dur dur.
Yatak o.
Lan.
Oğlum burası, oğlum buraya girmeyin.
Ama.
Burası kaynathane idi ya. Dur bekle bir şuraya koy.
Dur ben koyacağım onu. Sen koysana. Heh, şuraya.
Oğlum şu şey, şu tahtaya yerine başka bir şey koyun da göze çarpsın ya.
Oğlum çok kaynatıyorsunuz ha.
Girişe yazacağım.
Sen yazma ya.
Gel gel Oral, ben de sana gezdirmeye devam ediyorum eve.
Tamam gel gel harbi. Ciddi ciddi oğlum.
Gel gel Oral gel Oral Oral gel Oral. Şş. Lan dur dur patlatma. Gel gel. Devam et. Okumadık.
Önden ben mi? Gelsene.
Okusaydın ya. Burayı biliyor musun burayı?
Burada buraları bilmiyor değil mi ya?
Oral buraları bilmiyordu.
Buralar ne oğlum?
Ebe namı.
Buradan kazma.
Balkonu gördün Berkay.
Kaynak çıkmaz.
Oral balkon gördü mü?
Lan ben burayı gördüm oğlum, bunu ben yazdım.
Balkonu gördük, balkon daha iyi.
1.80 boy olanlar giremez yazdım.
Nereye gittiniz? 5. kata gittiniz mi?
Ensem. Ensem de ensem.
Biz 5. kattayız şu an. Sen destek meslek vermek için vereceksen
Dur geliyorum.
<clears throat> Sandık odası.
ya. Kapısı niye? Oğlum buranın kapısı yok lan.
Destek vereceğim size, dur.
Buraları sen düzenlesene ya. Hiçmemiş.
Dur kapı ben bulurum şimdi.
Yo bu sefer bir Oral da bir şey arasın bu sefer.
<laughs> Oğlum her yerde şey yazıyor lan. Her yerde şey yazıyor. İçeri gir içeri.
Dur bekle.
Heh, gördüm gördüm gördüm. Ne yazıyor?
Ensem de ensem. Oğlum ne yaptın?
Seni.
E beni yaptı.
Oha.
Dur bekle. Oğlum bir kapı koyacağım ben.
Aa, kapıyı koyamıyor, özür ama.
Durun bir ya. E ben özürlü.
Oğlum dur lan.
Ne diyorsun ya?
Gel şuraya gel gel. Devam edelim.
Kapıya bakalım.
<laughs> Biz ne yapıyoruz?
Sandık odasına öyle kapı mı koyulur ya?
Bu ne lan, köylü var.
Burada ne yazıyor lan? Kavgaya karşıyım ben. Şuna bak şuna. <laughs> Bu ne oğlum? Sen mi yazdın Oral?
Kavga ne?
Ne yazıyor? Ne yazıyor?
Ben yazdım ben.
Ne yazıyor?
Oğlum Oral buraya gelmedi ki ya.
Kavgaya karşıyım ben ya koridoru.
<laughs> Oha Oral şuraya bak, manzaraya bak kardeş.
Bunu ben yazmadım bu arada, evet Oral yazmış.
Dur ben bunu düzelteceğim bir dakika, ben bunu düzelteceğim.
Çok güzel değil mi ya bura? Üf.
Üf.
Genelde öyle.
Oğlum su çok az akıyor ama suyu biraz fazlalaştırmak lazım burada.
Şimdi
Oral senin için buraya pembe dekorlar koyduk. Böyle pembe merdivenler var yukarıda.
Am renginde olsunlar.
ben buraya ne yazacağım biliyor musun? Kavgaya karşı olanlar giremez.
Tamam şunları da şöyle düzeltelim.
Hı. Düzelttim abi, tabelaya baksana bir, gel gel.
Tamam gel.
Tabelaya bak.
<laughs> Tabii karşıdan. Otel ileride sağda yazıyor.
Otel resepsiyonu. Ben resepsiyon olurum.
Lan burayı niye kırdın? Ha, kırmamışsın tamam.
Dur dur dur.
Yo kırmadım.
Devam ediyoruz mu?
Devam et. Bura nere lan? Ne yazıyor?
Buraya lan içeri, içeri.
Misafir odası. Misafirler bu mu? Misafirleri var. Ya oğlum niye koydun bunları ya?
Yapım aşamasında 6. kat bodrum kat yasak cürüm. Yasak cürüm ya.
Neredesin?
Yasak cürüm.
Ne yazıyor? Oğlum nerede?
Yasak cürüm yazıyor.
Diyorum mu?
6.
Girişte girişte.
kat. Yapım aşamasındaymış. Ne yazıyor da burada?
Cürüm ne amına koyayım koridoru.
<laughs> Bunu gibi yazdı da bunu gibi yazdı şuraya. Oğlum yanlış yazmışsınız. Bir baksana şuna. Yanlış yere koymuşsunuz oğlum.
Niyazi koridoru ne?
Dur beklesene.
<laughs>
Şunu düzelteyim öyle devam edelim.
Ya kanka.
Şişt, dur dur bekle bir. Gitme. Lan lavuk.
Çiftleşme odası ne kanka?
E, <laughs> Oğlum ya.
Çiftleşme odası.
Hepsini şey yapmış.
Hepsini uzun yaptı kesin.
Ay gene öyle olur. Bu ne oğlum? <laughs> Çiftleşme odası ne ya?
Çiftleşme odası. Cürüm ne amına koyayım koridoru.
O, yürüm lavuk.
Mini ahraz geçit.
<laughs>
Bu ne oğlum ya? Sonra mini odacık. Oh. Bu ne?
Dur neredesiniz siz? Alt kata mı indiniz?
Bunları, bunları Mehmet yaptı bu arada. Bu ne oğlum?
Dur bilmiyorum ki. Hatırlamıyorum dur.
Ya hatırlamıyor yani sen.
Altı mı? Altı mı?
6. kataya. Bu ne lan?
Niyazi koridoru.
Yapım aşamasında oralıp
Çürüm ne amına koyayım. Dur sen neredesin?
oyun tanıtım. İpucu bu oyunda ok veya alarar.
Şuraya bak. Oral. Oral gelsin Oral. Oral. Bir gelsin Oral. Birazdan okursun. Gel bak bu şuraya odaya.
Ha, diyelim.
Ha bak benim yaptığım mini oyun bu. Yaptım bu arada ben bunu bitirdim Berkay.
Bura ne?
Mini odacık oh.
Tam bura bir şey değilmiş. Bura bir şey değilmiş. Gel gel gidelim gidelim gel. Bak bakayım bir.
Kurallar. Kural her bir kare bir puan.
<laughs> Ne yazıyor? Oral'ın
En dış en dış beyaz kare bir puan.
Oral'ın parmaklıyım.
İkinci en dış 2 ve üçüncü en dış 3. Toplam 5 tur. Bu ne lan? Bu nasıl oyun? Niye kare peki?
Atış yapıyorsun işte.
Niye kare peki?
Yuvarlak mı olsun işte pipi.
<laughs>
Minecraft'tayız.
He.
Gerizekalı.
Fıtık, fıtık mısın?
Burada görevliyi kapatsana şuraya.
Nasıl?
Beyaz kapı koysaydın keşke buraya.
İyi sen de çok garip sorular soruyorsun.
He, ben genelde
Üst kat var ha.
He, ne koyayım ne koyayım?
sorarım zaten.
Görevli için buraya beyaz kapı koy da içeri gelen geçen giremesin böyle. Parayı nerede ödüyorsunuz abi? Şuraya bak şuraya bir tane şey yapman lazım. Para ödeme yeri.
Tamam onu yapacağım dur.
Neyse sonra yaparsın sonra yaparsın boşver gel. Kapı koy yeter şimdi. Biz de oralara devam ettirelim o da.
Gözüm kapı çıkmıyor mu?
Biz de oralara...
1-0 ön, 1-0 öndesindir ne oğlum?
E ben ama.
Kesin.
Ha, onun kuralı var. Oradan önce sektiysen 0 öndesin.
Tamam. Gel neredesin Oral?
Tamam devam ediyoruz hadi.
Cürüm ne?
Buton lazım ha. Dur buton.
Cürümle. <laughs> Cürümle.
Çife, cürüm ne amına koyayım.
Bura ne? Bura ne? Aa boş.
Ne diyor?
İsim ver isim ver. Gel. Düzgün bir oda isim ver.
Amanın üst kata gider yazıyor.
Gel gel. Buraya gel buraya.
Apolar koridoru ne lan?
Aras. Aras gel şuraya.
Burada ne yazıyor kanka?
Onu ben yazmıştım.
Bu ne yazıyor? Kanka, bunu kim yazdı? Mehmet mi yazdı?
Ne bileyim o.
<laughs> Ne ya?
Gel buraya gel. Gerizekalı gel buraya.
Kanka ne yazıyor?
Gel buraya gel.
Ya,
Gerizekalı buraya gel.
Neredesiniz la?
yarram yemeden geç
Alt
Buraya gel.
bebeğinin yazıyor.
kata mı indiniz? Lan alt kata mı indiniz?
Aras, Aras buraya gel. Aras buraya gel buraya. Buraya bir tane isim ver.
Ha, boş.
Bura nere oğlum? Heh, bakayım ne yazmış. Burada hiçbir şey yazmıyor. Ama üst kata gider.
Ben yazıyorum şimdi.
Niyazi koridoru. Gençleri hiç sevmem.
Hı, yazdım.
Orospu oral, cürüm ne piç. He, bunu ben yazmıştım galiba. Neyse hadi sileyim senin için.
Hadi silme silme.
Ben cürüm mü diyorum lan? Götü ne var?
Gel gel. Bu ne?
Gördün ya bir arada durmadan.
Ben mi dedim onu?
Gizemli koridor. Yakında seks yazıyor.
Yakında yakında seks mi?
Bura ne? Apolar.
Bura ne? Benim Apolar oda ne kanka?
Apolar o da ne ya?
Geçen seneki kimya konu.
E benim. Kalmış biri yazmış herhalde. Bulut yazmış bunu.
Harbi.
Gel Aras.
Harbi.
Gel gel. Başka neredeyiz? Başka bir yer kalmadı mı? Ev bu kadar mı?
Beni bekle lan.
Ev bu kadar mı?
Bu kadar herhalde.
Harbi mi?
Mini ahraz geçit. Bura boş.
Evet.
Gelsene.
Bura ne?
Yakında seks asansörü. Asansör mü la bura?
Asansör yapacağız. Yani ya da şey yapacağım. Ray falan yapacağım. Ray sistemi falan.
Asansör yapın ya. Girilmez inşaat seks var. Yedinci kat mı? Oğlum çok derin la.
İnin bitmiyor bir tamam.
Asansör yakında. Oo. Mini arena ileride sekizinci kat diyor kanka. Ne yaptın lan sen? Koridor adı gir. Dur gireyim.
Benle ilgili yapma lütfen please. Ben seninle ilgili yapmıyorum.
8 indiniz mi?
Virgül koyduk
Şu an
Hı?
yanlış.
8'deyiz.
Kaynathane. Oğlum bitirmedi ki daha. Oral sadece direkt aşağı atladı ama.
Genelde öyle olur. Orhan'ın pıttığını. Oral pipini keserim.
<laughs> Bunu sen yazdın demiş.
Boş.
Demiş, demiş, Oral pipini kes.
<laughs> Ne yazmışım, ne yazmışım?
Oral pipini keserim yazıyor.
<laughs>
<laughs> Öyle
Mehmet sen kendi pipini kes bence.
Oral pipini keserim ha. Bura ne? Kaynathane odası.
Burada da
Lan!
aşağı düştüm.
Ne oldu?
Berkay aşağı düştü.
Bura ne oğlum? Demiş buraya gel. 10. kata gel. Pardon 9. kat. Olmayan kata gel.
Bu nere?
Boş yazıyordu ya. Silmişsiniz ama. Yaz önüne, yaz önüne. Yaz önüne ne burası? Gel buraya.
La bunu sen mi yazdın ya?
Bura ne? Gel şuraya. Oral gelsene. Heh, tamam devam et. Tamam.
Hı.
Girmeyin yazmış piç. Ne zaman yazdın sen bunu?
Ben şimdi yazdım onu.
Aras terbiyesiz.
Ne oldu Oral?
Kırdım onu.
Terbiyesizsin oğlum sen.
Buradayım oğlum, yanındayım ya.
Ya.
Pipini keserim diyorum nazikçe.
Bak. Ha. Bura oyun ne bu?
Bu ne oğlum?
Oyun değil oğlum.
Ha, arenaya mı gittiniz siz? Milan Arena.
Aynen öyle.
Eşya bırakma yeri. 8. Birinci kişinin eşyaları. İkinci kişi. Üçüncü kişi nerede?
Birebir atma yere gerizekalı burası. Büyük arena mı oğlum burası?
Ah. Ölen kişinin odasına girmek yasaktır. Burada mı? İkinci kişinin doğma yeri. Ev baya büyük.
Nereye gitti oğlum? Oral yok oldu.
Hı. Bunlar ben oradan. Ben.
Tamam şimdi çalışmaya gideceğiz de kanka biz artık haritadan düşmeye başlamışız. Daha da derin yapamıyorum la. Üst katları çalışmamız lazım artık. Aşağı.
Üst katları yapak harbi.
Evet, hadi üst kat yapmaya başlayalım. Gel üst kata nasıl çıkılıyor?
Merdiven nerede? Lan Mehmet geldi.
Gelin burada da.
Şuradan şöyle inelim.
Görümlü AMK koridoru.
Tamam buradan böyle. Buradan böyle mi gideceğiz? Evet buradan böyle gideceğiz. Ben üst katı yapmaya başlıyorum. Memiş gel sen de yardım et. Alt katları boş ver de üst kata yardım et. Alt katta da birkaç tane yer var burada ya. Bir şeyler yapılacak yer var. Hala. Buradan değil ya. Yanlış yerden gittik. Nereden gideceğiz oğlum? Nereden yukarı çıkılıyordu?
Ben üst kata çıktım. Amanan yukarı kata gider var ya. Burada niye su var? Su olan bir tane yer bulun.
Harbi burada her yere böyle tabela koymamız lazım. Yukarı kata gider buradan falan filan.
Bu ne oğlum simsiyah ya.
Tamam. Bekliyorum seni. Neredesin?
Dur bir tane oda var, onu az bir şey düzenliyorum.
Şimdi bizim evin kapısında bekliyorum sizi.
Ben çıktım yukarı.
Beraber yapalım hadi. Bu sefer beraber çalışalım. Şimdi
Dur ben çıktım.
Ne yapacağız?
Geliyorum.
üst kat yapacağız ya. Üst katı nasıl yapacağız?
Ne yapacağız ki?
Temelini sen at.
Ha bir tane daha mı üst kata çıkacağız ama en yukarıdan.
Evet. Böyle yukarı doğru çıkacağız. Sınırsız çıkabiliyoruz ya yukarı doğru. Daha zor olacak ama yaparız. Ama kazmakta kazıp kazıp duruyoruz.
Ama daha büyük yapalım bu sefer. Daha daha büyük yaparız.
Böyle geniş mi yapalım? Biraz daha böyle böyle mi çıksın yani nasıl diyeyim? Yani mesela ucu şurada mı olsun? Buradan falan mı olsun bak ucu? Bana bak.
Dur geliyorum ben daha gelmedim. Dur TP atacağım ben.
Lan yanındayım oğlum, arkandayım. Ha ahrazmış bu pardon.
Burada mısın?
Ahrazmış bu. Gel gel sen tamam yukarı çık.
TP Berkay.
Mesela bak böyle mi bak ha. Neredesin? Bak bana bak. Böyle mi? Böyle bir şey mi olsun böyle üst kısmı? Böyle bir genişlikte mi olsun?
Yok lan ne yapak biliyor musun? Dur.
O zaman şu. Bak.
Burayı sabit bir şekilde yukarı çıkartak ondan sonra yapak.
Evet. Hatta baya geniş.
Ama görünümde bozulmasın.
Üst katı baya geniş yapacağım hatta.
Dur. Bu renkte mi yapak?
Ya fark etmez ya. Her kat değiştireceğiz zaten. Oğlum şu şey sokak lambasını kırıyorum buradakine.
Kır kır.
Burada bir şeyler yazıyordu da onlar da kırıldı ya sıkıntı. Burada evin her yerine tabela koymak lazım ya kanka. Şey işte üst kata gider falan. Kafa karışıyor iyicene.
Ben AVM'ye gider falan yazdım burada oraya.
Bence buluruz ya.
Sen kırdın galiba.
Evet, AVM AVM yapalım.
Merdiveni buluruz oğlum.
Yatak odası falan var işte otel motel var da. Oralarda başka değiştiririz isimlerini. Orada sen de bir şey yap şu an. Ne yapıyorsun öyle etrafta dolaşıyorum mal mal.
Bekle.
Benim yaptığım yerlerin içlerini doldur. Benim çizdiğim şeyin içini doldur. Dur biraz daha geniş yapabiliriz şurayı.
İyi sen şey yapsana, etrafa tabela falan koysana. Hani şu şuraya gider, şu şuraya gider diye. Bence öyle yapsın.
Dur ben koyarım onu. Ben o zaman aşağı kata iniyorum.
Çitleri güzel koymuşsunuz da çitler engeller gibi.
Tamam.
Yok engellemez tamam.
Çitleri kırayım mı ya?
Ben aşağı kattayım.
Çitler şehir gibi durmuyor. Şehri bok gibi gösteriyor. Kırayım mı hepsini?
Hepsini kırma da. Yani.
Hem genişleteceğiz ya ama. O var. Ondan diyorum.
Genişliği böyle yaptım bak birinci katın. İkinci katı daha geniş yapacağımız için çitler engellemez gibi ya. Bilmiyorum sen bilirsin. Yaptıktan sonra bakabilirsin.
Ne çitleri kırayım mı? Zaten oğlum kötü gözüküyor diye diyorum ben.
Tamam tamam.
Engelliyor diye değil. Kırıyorum o zaman. Az bir şey kırayım.
Kır kır. Kır tamam. Bir de yardıma gelseydin önce o yüzden dedim. Ben uzunluğu yaptım içini doldurun belir. İkinci kat hayvan gibi bir şey.
Ya da şey yapak. Dur. Ben sana yardım edeyim istersen Yiğit kırsın çitleri. Olur mu?
Harbi evet sen bana yardım etsen daha iyi olur aynen. Ben şu an içini dolduruyorum üst katın.
Yiğit.
Ama üst kata işte üst kata nasıl çıkacağız onu sen belirle.
Bir dakika.
Evin içinden çıkalım ama. Dur beklesenize bir geliyorum ya kardeşim.
Dur ben bakacağım da dur. Çitleri Yiğit gelene kadar kırıyorum.
Kardeş. Dur bakalım. Şimdi bu kadar kaynattık. Tamam. Güzel kaynattık şu anda.
Bayağı güzel.
<laughs> 10 numaraya.
Şuraya kadar çitleri kırdım. Şuradan devam edeyim.